Benim isim Chelsea, ben Amerikalıyım. Aslında ben kasabadan geldim, yani çok küçük bir yerden geldim. Ben Maine'liyim ama genelde Türkiye'de hiç kimse bilmiyor çünkü Amerika'da hiç kimse bilmiyor çünkü hiçbir şey yok. O yüzden İzmir'e gitmek istedim. Biraz şaşırdım İzmir'e geldiğimde çünkü çok farklı geldi. Yani kültür şok değil ama kasabadan geldim. Çok farklı geldi bana. İki tane ablam var. Ee, benden daha büyük tabii ki. Ben en en küçük olan ben. Türkiye iki bin onda ilk geldim. sekiz aydır kaldım. Çok mutluydum. Yani genel, genelde İzmir'deydim ama biraz gezdim diğer şehirlere. Ondan sonra Amerika'ya dönedim üniversiteyi bitirmek için. dört, dört senedir Amerika'daydım ama üniversitedeyken Türkiye'yi çok özledim. O yüzden bitirdiğim zamanda hemen Türkiye'ye dönedim ve tabii ki İzmir'e geldim. Türkiye'ye ilk gelme nedenim yani İngilizce öğretmek istedim ama aynı zamanda ben Türkçe öğrenmeye başladım ve çok yavaş yavaş öğrendim çünkü Türkçenin grameri tam ters İngilizcesinden yani ama hoşuma gitti. <laughs> Türk kültürün hakkında neler bildim? Yani gelmeden önce neler bildim? Kesinlikle lokum bildim çünkü o çok ünlü bir tatlı. Herkes lokum biliyor memleketimde. Herkes çok merak ediyor. Aa, lokum nasıl bir tat var, lezzetli mi? Çok farklı görünüyor. Ee, başka ne var? Türk kahvesi bildim. Türkiye'ye gelmeden önce hiç denemedim. Ama Türkiye'ye geldiğimde tabii ki denedim. Türk halı, halıyı duydum. Türkiye'ye gelmekten sonra çok mutlu oldum. Çünkü her şey çok moderndi. Yemek çok güzeldi. Özellikle ve Ege bölgesinde çok güzel vegan yemekler var. Bana çok iyi geldi çünkü ben veganım. Doğası çok güzel. Ee, İzmir'de biz çok şanslıyız çünkü her yerde bir plaj var. Yani biz Foça'ya gidebiliriz, Çeşme, Kuşadası, Efes var. Alaçatı çok güzel. Asansör de var. Asansör çok güzel. Sahil var. İzmir'de çok beğendim. Türk insanlar çok yardımsever. Yani her zaman bana söylüyorlar, bir şey istiyor musun? Komşularım çok samimi. Yani her zaman merhaba kızım diyorlar, nasılsın? Ve biz biraz konuşuyoruz, sohbet muhabbet, e, balkonda. Çok güzel, çok beğendim. Türkiye'ye pek çok gezmedim ama nereye gittim? Ankara'ya gittim. Çok önemli bir şehir. Tabii ki İstanbul'u gezdim. E, çok büyüktü. Başka nereye gittim? Erzurum'a gittim. Ağrı'ya gittim. Kapadokya'ya gittim, Nevşehir'de. Kapadokya çok beğendim. Yani peri bacaları çok farklı geldi. Yani memleketimde hiç öyle bir şey görmedim. Bir de Muğla'ya gittim. Marmaris yazın çok önemli bir yer. Plajları çok güzel. Sonra ben Karadeniz'e gitmek istiyorum. Maalesef şimdi hiç gitmedim ama memleketimi özlediğimde yani oraya gitmek istiyorum. Çünkü memleketim benziyor. Yani öyle duydum. O yüzden kesinlikle Karadeniz'i gezmek istiyorum. Belki sonra yakın zaman gezeceğim. Şu an mesleğim sosyal medya ve editörüm yapıyorum. YouTube kanalımda Türk kültürü hakkında yayınlar çekiyorum. Çünkü memleketimde herkes merak ediyor, herkes bana soruyor. Yani Türkçe öğrenmek zor mu? Türkiye'de yemek nasıl? Türkiye'de plajlar nasıl? Ee, işte ben yayın çekiyorum Türk kültürü hakkında. Herkes çok seviyor, izliyor. Boş zamanlarımda genelde ben Alsancak'a gidiyorum. Arkadaşlarımla zaman geçiyorum. Biz Türk kahvesi içiyoruz, yoksa Türk çay içiyoruz. Bir de ben benim kedilerim var. Onları çok seviyorum. Sokaktan aldım. Bir de sokak kedileri besliyorum. Onları çok tatlı, çok seviyorum. Her sabah kedi maması veriyorum. Onlar çok mutlu oluyorlar.
Komşularım bana yemek ikram ediyorlar. Çünkü Türkiye'de kültür bu. Benim memleketimde pek çok görmedim. Yani komşularım ile çok zaman harcamadım ama Türkiye'de sürekli soruyor, soruyorlar. Yemek ister misin? Yani baklava, bulgur, herhangi bir şey ister misin? Bazen bana yemek ikram ediyorlar. Çok güzel geldi bana. Çok beğendim bu kültürü. Benim memleketimde genelde on sekiz yaş olduğun zaman da e, evden ayrılacaksın yoksa kira vereceksin. Bizim kültürümüz bu. E, ama Türkiye'ye geldiğimde biraz şaşırdım çünkü aile kültürü çok farklı. Yani on sekiz yaş olduğun zaman da ayrılmak gerekli değil. Arkadaşlarım ile genelde biz Karşıyaka'nın vapuruna biniyoruz ve her zaman gevrek veriyoruz martıları, yani biraz atıyoruz. E, martılar <laughs> geliyorlar, yiyor. Çok tatlı e, ve fotoğraf için çok güzel geliyor. Türkçe öğrenmemin nedeni bu ülkeyi çok seviyorum ve İzmir'i çok seviyorum ve burada yaşamaktan çok mutluyum. Yunus Emre Enstitüsü Türk dili ve Türk kültürü öğrenmemi için çok destekli oldu ve onlara teşekkür ediyorum.